Dün akşam Galatasaray müthiş bir oyunla geri döndü. Bunun en önemli sebeplerinden birisi Dries Mertens'in oynadığı futboldu. Galatasaray uzun süredir hücumda gol pozisyonlarına girmede zorluklar yaşamasına rağmen akşam değerlendirdiği pozisyonlarla çok rahat bir galibiyet aldı ve Manchester United maçı öncesi taraftarlarına çok fazla umut verdi diyebiliriz. Uzun zaman sonra Okan Buruk'un fark ettiği bir şey var ki Dries Mertens gibi Belçika milli takımıyla 100 maça, Napoli ile 400 maça çıkıp üst düzey bir futbol kariyeri olan Dries Mertens'i hatırladı ve onu ilk 11'de uzun bir zaman sonra oyuna almayı başardı. İlk 11 oyuncusu olduğunu bence dün akşam bir kez daha gösterdi Galatasaray'da. Çünkü 10 numara pozisyonunda Dries Mertens'ten daha yakın, daha uygun bir oyuncu şu anda Galatasaray'ın elinde maalesef bulunmamakta. Mertens'ten sonra buna en yakın isim Ziyech olabilir ama Ziyech de oyunun içerisinde çok fazla kanatlara kaçtığından dolayı bu pozisyona en uygun oyuncu Mertens. Özellikle Kasımpaşa ve Bayern Münih maçlarında Galatasaray'ın skoru etki etmekte zorlandığı anlarda Okan Buruk Mertens'i hep son şans olarak sahaya sürdü. Dolayısıyla çok az süre alan Belçikalı futbolcu oyunu etki etmekte de zorlandı. Kerem'i çok fazla 10 numara pozisyonda denedi. Olmayacağını artık iyice anladıktan sonra Mertens'e yönelmesi, her zaman yerinin olduğunu çok açık bir şekilde söylemek gerekiyor. Eğer Mertens gibi bir oyuncunuz varsa oyunu onun üzerine kurmalısınız. Çünkü hücum aksiyonlarını ve hücum çeşitliliğini sağlayan bir futbolcu. Galatasaray'da özellikle defansın aralarına girecek ve oyunu diğer arkadaşlarıyla derinlemesine oynayacak futbolcu sıkıntısı var. Bence en büyük sıkıntıyı da Galatasaray hücumlarda bu alanda yaşadı. İyi bir 10 numaranın olmaması Galatasaray'ın en büyük handikaplarından birisiydi. Elinde çok iyi kadro bulunmasına rağmen Okan Buruk'un yaptığı hataları da es geçmemek gerekiyor. Bunlardan birisi de Kazım Karataş'a gerekli süreyi vermemiş olması. Oyuncunun çok genç ve tedirgin oynadığını görebiliyorsunuz. Çünkü bu oyuncuyu düzenli olarak oynatmazsanız tabii ki karşılaşmalarda tedirgin ve ürkek olarak oynayacaktır. Ama ben Kazımcan'ın Angelino'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu Angelino'nun kötü oyuncu olduğu anlamına gelmez ama Angelino defansif özelliklerini yapmakta ve kondisyon olarak da belli dönemlerde sıkıntılar yaşamakta olan bir oyuncu. Okan Buruk'un hiç yapmaması gereken hatalardan birisi kesinlikle Abdülkerim Sanchez ikilisini bozmaması gerekiyor. Özellikle büyük maçlarda ve Şampiyonlar Ligi maçlarında kesinlikle Abdülkerim'i sol beke geçirip çok farklı fanteziler içerisine girmemesi gerekir. Galatasaray'da Ndombele'nin uzun zaman sonra biraz kıpırdanmaya başladığını ve futbolu tekrar hatırladığını görüyoruz. Aslında yani kötü bir oyuncu değil, Galatasaray'ın fiziksel olarak yararlanabileceği, ayağı da çok kötü olmayan bir futbolcu. Ama bir türlü Ndombele kendini toparlayamadı. Aslında Manchester United, Kopenhag ve diğer büyük maçlarda Galatasaray hem rotasyon olarak hem de İhtiyacı olduğu bir futbolcu tipi aslında Ndombele ama Ndombele'nin henüz kendini maça veremediğini ve çok kopuk kopuk maça katkı sağladığını görmekteyiz. Ligin ortalarına gelinmesine rağmen Ndombele'nin hala kendini toparlayamamış olması bence teknik direktörün önemli bir sorunu Galatasaray'da. Çünkü bu futbolcudan yararlanmak zorundasınız. Bu kadar uzun süredir hazır olamaması kesinlikle teknik direktöre yazar. Alanyaspor karşısında farklı galibiyet almasının sebeplerinden birisi de Alanya'nın oynadığı futboldan kaynaklı. Çok fazla Galatasaray'ı tehdit edecek bir oyun ortaya koyamadıkları için Galatasaray'dan sürekli olarak baskı yediler ve bu da farkın açılmasına sebep oldu. Skor çok daha farklı da olabilirdi ama Galatasaray belirli bir dakikadan sonra kendini çok fazla yormadı ve sahadan istediğini alarak ayrıldı. Manchester United karşılaşması Galatasaray için çok büyük bir önem arz etmekte. Bence Okan Buruk'un kesinlikle Mertens'i ilk 11'de düşünüp sağ açıkta kimi oynatacağına iyice karar vermesi gerekiyor. Bu oyuncu kesinlikle Tete olmamalı. Ziyech tam olarak hazır gözükmedi ancak Ziyech'in ikinci yarı özellikle oyunu alıp bir hamle oyuncusu olarak da düşünebilir. İlk 11'de başlatıp daha sonra enerjik olarak skoru elde ettikten sonra Barış Alper'i de bu mevkide düşünebilir. Barış Alper'in oynaması gereken tek ve yegane mevki sağ açık arkadaşlar. Yani bu çok net bir şekilde belli oldu artık. Özellikle Manchester United karşılaşmasına Zaha, Mertens, Ziyech ya da Barış ve Icardi ile başlaması gerekiyor hücumda. Orta sahada kesinlikle Kaan Ayhan ve Torreira başlamalı. Çünkü bu iki ön libero Galatasaray'da çok şey ifade edecektir. Şampiyonlar Ligi'nde bu kadroyla mücadele etmeli Galatasaray.